Merhaba arkadaşlar.
Hayır, herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Mustafa.
Ben Yağmur.
Evet arkadaşlar, bir sorun olmuştu. Yine de benim kanalımın 3 Miniş Maceraları kanalı yani Yağmur kanalı 21 abonesi olması şerefine ikimizi tanıtıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar benim kanalımın adı şu an Bilgi Hazinesi.
Benimkinin adı Miniş Maceraları.
Arkadaşlar benim kanalımda daha ağırlıklı olarak nasıl yapılır videoları çekiyorum.
Ben de çoğu zaman miniş videosu yüklüyorum. Zaten miniş kanalı olduğu için ama onun dışında aktiviteler bazen yapıyorum.
Kanalıma yüklediğim ilk video arkadaşlar sesli olan YouTube hakkında bilgiler videosuydu.
Benim ilk videom miniş paket açılımı ama orada minik diye algılamış o. O yüzden bir sorun oldu. Birkaç sefer öyle oldu. Maalesef. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Benim kanalıma çok fazla video gelmiyor. Çünkü şu anda evimizde değiliz. Anneannemizin evindeyiz. O yüzden video çekmiyorum. O yüzden.
Ben de çekmiyorum çünkü bak daha ayrıntılı bilgiler vermeye başladım. Ben de video çekmiyorum çünkü şu an kendi odamda değilim. Bu odadayım. Anneannenin evindeyiz şu anda.
Evet, o yüzden.
İkinci video arkadaşlar. İkinci video Google Chrome'da web geçmişi silme adlı videoydu sanırsam. O videoydu. O videoda arkadaşlar Google Chrome'da nasıl web geçmişini sileceğini adım adım anlattım.
Benim ikinci videom neydi? Benim ikinci videom. Ben bir sürü videom olduğu için hiç hatırlamıyorum. Sanırım eğlence parkında mıydı? Büyük ihtimalle. Minişler eğlence parkındaydı büyük ihtimalle. Evet. Orada yani bir sürü küçük yavru minişler vardı. Eğlence parkına gidiyorlardı da. Eğlence parkı çok eğlenceli değildi. <laughs> Sıkıcıydı.
Kanalıma yüklediğim son video arkadaşlar. Yani üçüncü video Audacity'li pardon Audacity'de hız değiştirme videosuydu.
Benim üçüncü videom, yani son videom. Ha, senin üçüncü videon olduğu için aklım karıştı şu anda.
Evet.
Benim son videom yaptığım make-up'larda make-up diye bir uygulamada yaptığım insancıkları böyle editleyip koymuştum. Editleme programının linkini bazı videoların altına koyuyorum. Video Show. Video Show Maker. Video Show. Neyse.
Arkadaşlar ilk videomu 19 Aralık'ta ya da 17 Aralık'ta, sanırsam 17 Aralık ya da 19 Aralık 2016'da yüklemiştim.
Ben ilk videomu ne zaman yükledim ki? Ben hiç öyle şeylere dikkat etmiyorum arkadaşlar. Abi, yani
Sanırsam 2015 Kasım olabilir.
sanırım Kasım olabilir. Evet. Küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Benim sesim videolarda çok böyle çocuksu çıkıyor. Nedenini bilmiyorum. Böyle bazen burnum tıkalı olduğu için de kaynaklanıyor. Böyle olabildiğince iyi yapmayı, iyi kullanıyorum sesimi ama <laughs> böyle çocuksu gibi çıkıyor.
Benim sesim ise böyle abonelerin anlayabileceği ses.
Evet. <laughs> Neyse devam edelim.
Arkadaşlar ben kanalı 3 Ekim 2016'da kurdum.
Ben kanalıma sanırım 2015'in sonlarında kurmuştum. Evet. 2015'in sonlarında yani Kasım'da birinci videomu yüklediğime göre. Yani.
Arkadaşlar kanalımı kurduğumda ilk olarak Nokia Ustası ismiyle kurmuştum. Nokia Ustası 8850 gmail.com'u seçtim kullanıcı adı olarak.
Benim birinci adım Fatma Adet Yüksel'di. O zaman arkadaşlar ben nasıl ad konulduğunu bilmiyordum. <laughs> Tecrübesizdim. Ad soyad kısmı vardı. Ben de gerçek ad soyad sandım. Yani öyle şekilde. Ama arkadaşlar Fatma Adet Yüksel benim annemin adı. Benim adım Yağmur. Ona kaynaklanan bir şey.
Ondan sonra arkadaşlar kanalı benim özel olarak değiştirdim. 30 Aralık'ta da bilgi hazinesi yaptım.
Benim kanalımın ikinci ismi Miniş Dünyası'ydı ama Miniş Dünyası çok fazla kullanılan bir kanal ismiydi. Bu yüzden ben de Miniş Maceraları yaptım. <laughs> O şekilde.
Kanalın ikinci ismi Benim Uzmanım'dı ama Benim Uzmanım'ın dışı bayağı bir kanal vardı. O yüzden kendi özel yapmak için bilgi hazinesi adını koydum. 30 Aralık'tan beri kanalımı bu şekilde görecekler. Kendi kanalımı bilgi hazinesi olarak, Yağmur kanalı Miniş Maceraları olarak görecekler.
Evet. Benim kanalımda toplam 30 tane video vardı sanırım.
Benim kanalımda ise yalnızca 3 tane video var. İlk video YouTube hakkında bilgiler, ikinci video Google.com'dan web geçmiş isimli, üçüncü video ise Audacity'de hız değiştirme videosuydu.
Evet. Ben sayamam. <laughs> Ben sayamam. Sayayım mı?
Hayır sayma.
<laughs> Tamam.
Benim kanalımın 3 abonesi var.
Benim kanalım...
İlk abonesi bilmiyorum. İkinci abonesi Ayşıla ve üçüncü abonesi ise yanımda doğan Miniş Maceraları yani Yağmur Yüksel.
Benim 21 tane abonem var. 19 tanesini bilmiyorum. <laughs> 19 tanesini bilmiyorum. Bir tanesi benim kendi başka bir hesabım vardı. Ondan kendime <laughs> abone olmuştum. İkincisi abim. Üçüncüsü ay, 3 değil.
Ay, şöyle de kanalın ismini yanında doğan arkadaşım de yanında doğan arkadaşım bilgi hazinesi de.
3 değil zaten. Tamam. <laughs> Yanımda duran arkadaşım bilgi hazinesi. Burada küçük bir şey daha söyleyeceğim. Sadece 2 taneymiş. Unuttum. Kafam gitti. Gitti. Şimdi 21 tane aboneden 19 tanesini dedim ve sonra 2 tanesini söyledikten sonra bir tane daha söyleyecektim az kalsın. Ama başka yok ki. Neyine söyleyeceğim. Neyse. Bir karışıklık da oldu.
Ben ilk videomu Festo Capture'la çekmiştim. Videomu kendi odamızda çekmiştik. Yani kendi odamda çekmiştim. Veto Stitch'in olduğu, piyanomun olduğu odamda çekmiştim.
Ben de kendi odamda çekmiştim. O zaman nerede çekmiştim? Evet. Yatağın oralarda çekmiştim. Niye bilmiyorum. Acemi olduğum için herhalde.
Ha.
Normal kamerayla. <laughs> Telefonun kamerasıyla çektim. Yani o şekilde.
Ben 11 yaşındayım.
Ben 9 yaşındayım.
Ben yine de 2005 doğumluyum.
Ben 7 Mart 2008 doğumluyum. Doğum tarihimi unutuyordum. <laughs> Neyse o şekilde yani. Devam etmeyeceğim mi?
<laughs> Ben erkeğim.
Yok. Bilmiyorduk. Ben de erkeğim biliyor musun?
Hayır, sen kadınsın.
<laughs> Kadın denmez.
Sen kadınsın. Ha, sen kızsın.
Kız. Ben de çocuğum.
Ha, ha.
Kızım ben. Heh.
Ben 5. sınıfa gidiyorum arkadaşlar.
Ben 3. Üçüncü sınıfa gidiyorum. <laughs> Daha diyecek bir şey kaldı mı?
Bir düşüneyim.
En saçma şeyleri bulabilirsin <laughs> ama çok saçma olmasın.
Kanalımın ilk abonesi arkadaşlar, yani abone olduğum ilk kanal Greenbook isimli bir kanaldı. Rusça bir kanaldı sanırsam. Nokia 8850 adlı bir videosu vardı. Ben o videosunu izliyorum. Sonra vazgeçtim. Aboneliğinden çıktım. Senin kanal
Benim ilk abone olduğum kanal sanırım My Froggy Stuff kanalıydı.
nasıl okunuyor?
My Froggy Stuff diye.
My Fungi Stuff. Ha.
Hı hı. Bazen orada kendin yaplar oluyordu. Yani o şekilde.
Başka diyecek bir şey kaldı mı?
O kanalın aboneliğinden çıktım.
Ben çıkmadım. Hala aboneyim sanırım. Hiç hatırlamıyorum. Uzun zamandır bakmıyorum o kanala.
Onun yerine arkadaşlar ben yanına doğan Miniş Maceraları'nın sevdiği bazı kanallara aboneyim. Bazılarına abone değilim.
Evet.
Bazıları ise kendine ait bir şey.
Abone. İşte şey.
Hani video bitsin işte 10 dakika oldu.
Tamam. Neyse. Biz
İzlediğiniz için teşekkürler.
teşekkürler. Benim kanalıma ve Bilgi Hazinesi'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Üstelik videolarımıza da like atmayı unutmayın. Bu ikimizin ortak videosu. Ben bunu Bilgi Hazinesi kanalına yükleyeceğim.
Ben de Miniş Maceraları kanalıma ekleyeceğim. Bir de arkadaşlar kötü yorum atmazsanız sevinirim.
Evet, ben de sevinirim.
Yani o şekilde diyecek. Bir de yorumlara istek videolarınızı yazın. İsteklerinizi gerçekleştirelim.
Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Durdurayım mı kaydı?
Evet.